Merhaba arkadaşlar. Bugün size labirent oyununu anlatacağız. Diğer adıyla koridor. Genellikle 2 ya da 4 kişi oynanır. Zeka, mantık ve strateji oyunudur. Burada zaten karşıya ilk geçen sen ol diyor. Oyun içerisinde bunun nasıl olduğunu size anlatacağız. Şimdi kutumuzu açalım. Labirent oyunumuzu açıyoruz. 81 kareden oluşan bir oyun panelimiz var. Ben oyun panelimizi alıyorum. Şu labirent kutumuzu şöyle yana koyalım. Ben öncelikle içerisinde bunun 10'ar tane engelimiz var. Bir tarafında var, diğer tarafından da evet kırmızılarımız çıkıyor. Ve oyunumuzu anlatan, kurallarını gösteren arkasında da açıklamaları var. Oyun kuralları nedir, nasıl oynanır? Burada da labirentle ilgili bize bilgi veriyor. Evet, ben hızlıca şimdi size oyunumuzun nasıl oynandığını göstermek istiyorum. Öncelikle 10'ar tane olan engellerimizi karşılıklı diziyoruz. Bir taraf kırmızı, diğer taraf ise beyaz olacak şekilde bunları yerlerine yerleştiriyoruz. Kazanımları üzerine duracak olursak, labirent oyunu çocuklarda bağlantısal düşünme, problem çözme, odaklanma, matematiksel düşünme, stratejik geliştirme, plan yapma becerileri gibi birçok alanla ilgili gelişimsel katkıları vardır. Bu anlamda özellikle ilkokul ve ortaokul çocukları oynatılırsa strateji geliştirmede ve farklı çözüm yolları üretmede, mantıksal akıl yürütmede, düşünme becerilerinin kazanılmasında son derece yararlı bir oyundur. Evet, şimdi oyunumuzun nasıl oynandığıyla alakalı bilgi verelim. 10'ar tane engellerimizi koyuyoruz karşılıklı ve bunlar da piyonlarımız. Karşıya ilk ulaşan oyunu kazanıyor. Örneğin ben mavi isem mavi buraya geldiğinde kazanıyor. Karşıdaki turuncu olan da o da buraya gelirse kazanıyor. Peki piyonlarımız nasıl oynanıyor? Piyon hamleler oynanılırken ya bir adım öne gideceğiz veya geriye, sağa, sola, ileriye, yani dört tarafa da ne yapabilir? Piyonumuz gidebilir. İki türlü oynanabilir. Birincisi piyon hamlesi yapabiliriz. İkincisi de kendi bu engellerimizle karşı rakibimizin önüne ne yapabiliriz? Engel koyabiliriz. Ve ne yapılamaz? Engelin üzerinden geçilemez. Mutlaka yanından geçilmesi gerekiyor. Evet, iki şekilde olabiliyor yani. Ya ilerliyoruz veya engel koyuyoruz. Evet, bu şekilde başlanıyor. Başlarken kura ile çekilebilir. Ben öncelikle rakibimin oynamasını sağlamış olayım. Örneğin oyuna başladık. Rakibimiz bir hamle ilerledi. Ben de ne yapıyorum? Bir hamle ilerliyorum. O da ilerledi. Ben tekrar ilerledim. Bu tekrar ilerledi. Örneğin ben ilerlemiyorum. Rakibime engel koydum.
Böyle bir durumda rakibim ne yapacak? Bunun yanından geçmeye çalışacak. Ben bu sefer tekrar bir engel koydum. Yine bu kıyıya doğru gittiğini düşünelim. Ben tekrar bir engel koyunca artık buradan geçebilme şansı yok. Ne yapması gerekir? Bu taraftan gelir. Ve bir diğer kuralımız ise ben rakibimin bütün önünü ne yapamam? Kapatamam. Örneğin buraya koydum. Tekrar o oynadı örneğin. Ben artık bunu şöyle yaptığımızı düşünelim. Tekrar geldi. Ben bunu bu şekilde ne yapamam? Önünü tamamen kapatamam. Mutlaka mutlaka bir geçit yolu geçmesi gereken bir yer olması gerekiyor. Evet, örneğin ben bunu koydum. Rakibim ilerledi. Ben de ilerledim. Bu sefer rakibim tekrar ilerliyor. Ben devam ediyorum. O ilerledi. Ben devam ediyorum. O ilerledi. Ben devam ediyorum. O ilerledi. Ben devam ediyorum. Evet. Ve burada karşı karşıya gelindiğinde örneğin ben hamlemi yaptım. Piyonlar karşı karşıya geldiğinde rakip ne yapabilir? Üzerinden onu atlayıp karşıya geçebilir. Bu şekilde de oyun devam eder. Başka bir üzerinden atlama ile ilgili kural söyleyelim. Örneğin ben buraya engel koyduğumuzu düşünelim. Ve rakibimiz de burada şu şekilde olduğunu düşünelim. Böyle bir durumda yine üzerinden ne yapabilir? Atlayabilir. Atlayabilir. Ama böyle değil de şu şekilde olursa eğer, örneğin bu hale gelmiş ve hamle sırası karşıda. Bu arkadaşımız ne yapıyor? Atladığında engeli var. Diğer tarafında engeli var. O zaman eğer atladığı noktada engel var ise sağına ya da soluna atlayabilir. Sağı bunun bu tarafı ne yapıyor? Bu tarafa atlıyor. Çünkü burası müsait, uygun. Bu tarafa ne yapabilir? Gelebilir. Evet. Bu şekilde bir kuralımız da bu. Devam ediyoruz. Ve bu ilerlediğinde ben ilerliyorum. Bu tekrar ilerlemek istediğinde ne yapıyorum ben? Örneğin şöyle engel koyduğumuzu düşünelim. Evet. Ben ilerliyorum. Yine arkadaşımız ilerliyor. Evet. Böyle oynadığımızı düşünelim. Ve ben de oynuyorum. Rakibim ilerliyor. Ben oyunu bitirmek için engel koymuyorum. Ben ilerliyorum. O oyunu kazanıyor. Ve ben de bir hamle sonra kazanacağım. Ama ilk gelen arkadaşım olduğu için oyunu kazanan beyaz olmuş oluyor. Çünkü o benden önce ne yaptı? Karşı tarafın son karesine ulaşmış oldu. Dolayısıyla buradaki hangi kareye gelirse gelsin birine geldiğinde oyunu kazanır. İster burası olsun ister burası, bunların herhangi bir tanesine ulaştığı an oyunu kazanmış olur.
Yani ille de tam ortasına gelmesi gerekmiyor. Herhangi bir tanesine ulaştığında oyun bu şekilde kazanılmış olur. Evet. İlgiyle takip ettiğiniz için teşekkür ederiz. Beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı da unutmayın.